kardeşler. bugün geliştiğimizde kökrek, e, hava, havalık kökrek. Yine havalık kökrek diyen keselen sözlüğümüz. E, bu havalık kökrek diyen her herkıl sebeplerle kökrek kökrenin kökreknin eza kuvveti bilen divar kuvvetini yerilip ya ki yırtılıp kökrek boşluğa hava yığılıp kalıp, kalıp tüksüz kökrek ağrış nafas qiyilishish hussizilish qatori alomatlar bilan ifoalangan kasallik ya'ndi bui bu xatarlik 'ir bir kasalla chunki ko'krak bo'shqigan havo odatda yig'ilib qalsa, shu nafas siqilish nafas qilishdan boshqa ko'krak og'rish adan keyin hus sizilish bo'ladi kasallik vujudiga ketib qoladi bu bir xatarli kasalliklardan birisi buni asos sabablari bo'lsa shu o'pka havolik ishqi şişkin, i o'pka havolik ishqinin işte bu insanın asaslı sebebi olup hesaplanırdı. Çünkü bunun da öpkü püfekçileri küpüp Aşağı havalık e, kökrek de yani havalık ışıkta öpkü püfekçileri küpüp yerilip gidiyordu. Yerilgan diken hava kökrek e, nippiz e, perde kavetlerinin aralıklarına çıkıp gitti. Yani kökrek boşlukta hava yığılıp kalan buludu. Hava yığılıp kalan ki öpkününki içilip yepyeni şıkta asır gösterdi. Ya e, ki kökrek ninki, kökrek boşluk ninki kanyip, tarışık tesir gösterip nefes alamaydıran, nefes çıkaramaydıran bir hal ir akvet kaptı çıkardı. Şu an köpen çok kişilerle uşetin kitadı. İşkence bu kişilerin yeni bir sebebi olsa uş öp kişiler. Öp kişiler kişilerlerde mi öp asta ya ki öpkenin ki yan terplerinden aşırı sil cırasımlarının ki tesirinden öpki tesirledi. Yine öpki yerlip gitti. o'pka tishlib yerilg'inlikdan o'pka ichidagi havo ya'ni o'pka puvakchalar ichidagi havo ko'krak bo'shti'iga chiqib ketuvdi ko'krak bo'shtig'i chiqib ketgandan keyin bu hovolik ko'krak degan hozirgi biz so'zlagan bo'sha teymaydigan kasallikni borligi kelib turib yana uni o'xshashlar lafas qiyilishish ko'krak qattiq og'rish onun da ki huşudun getip kalıştı alametler ipadını da. Ay yeni bir sebebi olsa bu e, şu başka sebeplerden bu kambolu da başka sebeplerden işte de en köprü çaydırını bu şu yığını sancıp davalaş. Bu yığını sancıp davalaştı mı a, şu köprü kısmına ya ki bu şu köprü boşluğunun akı tereptin, dümbe tereptin e, sancıgan yığınıla bu şu köprü boşluğunun tüşke çipire. O tüşkten kiken hava bu kökrek e, boşluğu da e, havalı kökrekini meydana koydu. Bu yerde kirgen hava asla asla kökrek e, havalık havalı kökrekini meydana kılıp nefes sıkılışını asla asla meydana bu kişilikini iğrılaştırıp koydum. Yeni bir sebebi olsa her kıl sırtı zahmilerin kökrek zahmilmiş. Hem kökrek zahmilenge vakti de mu? kuğu ağırlıkları sunup gitken e, kökrek boşluğu bir tüş geçtip ağağın buludu. Atmosferadaki hava ekime, köklerden ibaret e, hava besimi tüm yerge, kirki tıklayıp, şunların şununla hava alık e, hazırlık koydu. Şu bu şu bedenden tüş geçip kalsa, yığını sancılıp kalsa, ya ki mek kişi gelse, ya ki gelse de gendek, bu şuna kılınır, vakti de idare e, bu kişisel ilgilenip kalktı. Yeni bir e, sebebi olsa, koşun erzalardaki kişisellikler, mesela kızılın oshqozon uch oy qatorliklar tinchilib ketsa bu tuyshuklik havoninki shu diapragma yoki tikposil degan qo'soq bo'shtiqi bilan ko'krak bo'shtiqi ogliqdiki pardalarni zahmiga uchrab e, ko'krak bo'shtiqi havo'u tulab qolibdi shunidan bunia ko'krak e, i havolik ko'krak deb ataymiz havolik ko'krak degan bir kasal shundan hosil bo'lgan bo'ladia yani bu kasallikni asosan davolashda Birinci kıl usul aş kökrektike havanı yok yok lazım. Hem de onu yok için Hazreti Resulü'nün havalık kökrek e, ee, deydiğen var. Aşını ee, selip, durup o havanı tatip çıkarıyordu da ya ki o havanı şümürüp ağaç yeni bir tereptin öpkünün ki kerleşige, kökrektin kerleşige ve kıskırışıga masaj tutup hareket arkalık onu tatipimiz. Eğer o şeraitimiz bu olmasa hem de. Mesela Aynı da suni kökrek e, havalarını havalarını şümürdüğün saymalarımız bu olmasa normal 100 e, ya ki 50 ml'lik e, pototan satkan işpres yığınlısını bekletip başına işpres yığınlısı arkada kökrek boşluğa tıkıp kökrek boşluğa havanı asla asla eliş lazım. Onu ki köklükteki kârlışı onun kardeşi olan öpkünün kardeşine gösterip şunu olan öpkünün ki hava şümrüşüge 60 pratik havanı kolay halatlı şümrüşüge tersip yitirdi. En üstüge öpküdeki e, karbon dört öpkünün kıskırışını tersip gösterip onu toluk çıkırışıge tersip gösterdi. Şu için hava e, yetişmezlik sebebinin bedende e, mesela kalp kökürüş, köz, e, kökürüş, qo'lnig Put, uchi putning uchi tirnoqlar ko'kirish degan ko'kirish x xarakterlik badanni o'ksigini yetishmaslikdan bo'lgan ko'kirish xarakterlik qo'shimcha alomatlari ko'rishi mumkin shuni eng birinchi qiliqaishimiz ko'krak tika havoni mayli makina orqaliq mashina orqali yoki press arxlıq. Heç bu məğanda iş press arxlıq qoyusunu şümürüb elib, ə e, bəmarın həyatını qutqurış gətirish, düzgörə bilərdi. İkincisi, ötəl pasaytib nəfəsin rehavlaşdırış məqsədi də düz işlətish doğru gəlir. Həm də nəfəsini ötəl pasaytib nəfəs rehavlaşdırış üçün e, həm bizim o tüşkünü itiş, e, onunki biraz gül, nəm E, bu şapket yani yani çenetiş için bu kaç kaç şerbeti nahiyet yakış geliyordu. Kaç kaç şerbeti yine zulpa şerbeti, e, loku seybistan, loku sual, e, loku badam, e, istirpil mulayin diken kokşaş. Aşı bir tarafının bedenini pakizaydıgan, südükmen kuzuluş, terayetini ravallaştırış arkalık bedendeki zehirlik nesillerini yine çıkırında taşlandık maddelerini çıkırışka tırıştıkan doğrula yeni bir tereptin öpkünü ve öpkü öpkü nasıl yine yani öpke ve nepes yollarını ravallaştırtkan nefes yollarının ki kesellik kokulunuş gücünü aşırtkan nepes nefes yolları ki e, kanayası yakışlaydıgan maddalarını işte tezleştirdiğgan muşnak bunun işle hem de ben şey mesela e, Polonya e, o o bu hep nefes hep sual loku degen gokşaş kuru kısık tabiyatı ki doğrulanı bir iş arkalık yerlik urundaki eza tokulma çıllık berde, yine e, kanal eza katarlıklarını kuvvetleş ki doğru kodudu hem de bu güzellik ki e, havalık kökrek boğandı bunun bununla e, hava naayeti yakşı yerde, aram aldırış, hareket kuldurmaslık kiselge ziyallık boğandı su e, suyuk e, üze, tabiyeti soğuk